Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray'da deplasmanda 3-0 ile alınan Fenerbahçe galibiyetinin coşkusu yaşanıyor. Maç sonrası takımla birlikte Ülker Stadı'ndaki soyunma odasında büyük sevinç yaşayan yönetim de bu galibiyeti ödüllendirmek adına devreye girdi. Galatasaray'ın resmi sosyal medya hesaplarından, güne damgasını vuran bir video paylaşıldı. Fenerbahçe Ülker Stadı'nda sahanın içerisinde sabah erken saatlerde çekilen ve tribünlerin tamamen boş olduğu videoda, kamerayı tutan kişinin elinde Galatasaray'ın Icardi'li, Kerem'li, Yunuslu, Torreira'lı bir sevinç fotoğrafı vardı. Kulüp bu kısa videoyu, "Günaydın Büyük Galatasaray ailesi. Kadıköy'de sessizlik devam ediyor" notuyla paylaştı. Fenerbahçeli yetkililer, saha içinden görüntüyü kimin çektiğini bulabilmek için gün boyunca güvenlik kameralarının kayıtlarını izledi. Galatasaray'ın resmi sosyal medya hesabından, Okan Buruk'un satranç tahtasında oyun kurduğu bir görsel üzerinden paylaşım yapılırken, başlık olarak deha tercih edildi. Sarı Kırmızılı kulübün akşam saatlerindeki gönderisi kısa süre içinde binlerce kez paylaşıldı. Beşiktaş ve Başakşehir galibiyetlerine damga vurduktan sonra, Kadıköy'deki Fenerbahçe zaferinde de izini bırakan Mauro Icardi, derbi sonrası en çok konuşulan isimlerin başında geldi. Oyuna 76'da giren ve bir asistin yanı sıra mükemmel bir de gole imza atan tecrübeli futbolcu, herkesi kendine hayran bıraktı. Özellikle Başkan Dursun Özbek'in maç çıkışındaki, Icardi'nin demek ki 90 dakikaya ihtiyacı yok, 15 dakikada işini görebiliyor. Onu da tebrik ediyorum, o da çok güzel oynadı, sözleri, günün en çok paylaşılan kesitleri arasında yer aldı. Galatasaray'ın Kadıköy'deki Fenerbahçe zaferi, ekonomik anlamda da ciddi bir pozitif etki yarattı. Borsa İstanbul'da işlem gören Galatasaray Sportif AŞ hisselerinin değeri %10 artarak 7,48 liraya ulaştı ve yatırımcısının yüzünü güldürdü. Evinde mağlup olan Fenerbahçe'nin borsadaki hisseleri ise %9'luk bir düşüşle güne başladı. Galatasaray'da Fenerbahçe zaferi sonrası büyük coşku var. Ezeli rakibini hem de taraftarının önünde 3-0 gibi net bir skorla deviren Sarı Kırmızılılar, son düdüğün ardından önce saha ortasında, sonra da soyunma odasında müthiş bir sevinç yaşadı. Kadıköy'deki coşkuya yönetim de eşlik etti. Zaferi kutlamak için soyunma odasına inen Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur ve diğer yöneticiler de takımla beraber tezahüratlar yaptı, marşlar söyledi ve derbi galibiyetini doyasıya kutladı. Maçtan önce takıma duble prim sözü veren Başkan Özbek, burada oyunculara beklenen müjdeyi de açıkladı. Bir önceki Sivasspor deplasmanı galibiyetinin primlerini oyuncuların hesaplarına yatıran Sarı Kırmızılı kulübün patronu, Fenerbahçe zaferi için de 10 milyon TL'lik primi müjdeledi. Bu paranın da çok kısa sürede takıma ödeneceği öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'la da özel bir görüşme yapan Özbek ve Timur ikilisi, ara transferde başarılı çalıştırıcının istediği takviyelerin eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesi adına tüm çalışmaların yapıldığını dile getirdi. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.